Kıymetli dostlar, yeni bir paylaşımla sizlerle birlikteyiz. Ara ara İslam tarihinde özellikle öne çıkmış bazı şahsiyetlerin hayatına dair kısa biyografi videoları yapıyoruz. Bazen yakın tarihten, bazen uzak tarihten, bazen olumlu iz bırakmış şahsiyetlerden, bazen de İslam tarihinin kırılma noktalarında maalesef rol almış ve birçok olumsuz hadisenin kapısını açmış kişilerden bahsediyoruz. Bunları da tanımak gerekiyor. İşte onlardan biri Mervan Bin Hakem. Özellikle İslam tarihinde halifeler döneminde, bilhassa 3. halife döneminde birçok fitnenin kapısını açmış bir isimdir Mervan Bin Hakem. Halife adına efendim mektuplar yazmış, insanları aldatmaya çalışmış. Adeta günümüzde hani farklı örgütler için kullanılıyor. Devlet içinde devlet, derin devlet şeklinde birçok tarif kullanırız. İşte daha o zaman peygamberden çok kısa bir süre sonra bunu yaptılar ve çok büyük kırılımların kapısını açtı. Daha sonra gelişen birçok facia, Hazreti Ali dönemindeki Sıffin, Nehrevan savaşları, Cemel Savaşı ve Kerbela'ya giden süreç aslında 3. Halife dönemindeki birçok kırılımla birlikte hazırlanmıştı. Daha öncesi de var tabii ki ama bu dönem daha öne çıkmıştı. Devletin iyice başıboş bırakıldığı bir dönemden bahsediyoruz. Bunu söylerken şu demek değil, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Hiçbir kişiye hakaret veyahut onu aşağılama, küçük gösterme gibi bir durum değil. Maalesef bu tarz videoların altına böyle yorumlar çokça yapılıyor. Bu çok yanlış. Tarihte gerçekleşmiş olan olayları birbirine bağlayarak anlatmaya çalışıyoruz. Farklı kişilerin biyografileri üzerinden yapmaya çalıştığımız şey bu. Şimdi izleyeceğiniz bu kısa biyografi videosu, daha doğrusu Mervan bin Hakem'in bir icraatından bahsedeceğiz sadece. Onun üzerinden siz zaten neler yaptığını daha fazla araştırabilirsiniz. Bu videoda anlatılan olay ve olaylar tamamen ehli sünnet kaynaklarından alınarak efendim derlenmiş ve sizlere aktarılmıştır. Videonun açıklama kısmına onlar hangi kaynaklar, onları bırakıyorum. Oradan dileyenler bakabilirler. Bu kısa girişten sonra sözü fazla uzatmadan hemen Mervan bin Hakem'in hayatına kısa bir bakış yapmış olalım.
Mervan babası Hakem bin Ebil As'la birlikte Mekke fethi gününde Müslüman olmuştur. Babası sürgün edilince o da Taif'e gitmiş, 3. Halife Osman bin Affan halife seçildiğinde onu Medine'ye getirmiştir. Halife Osman Mervan'a kızını vermiş ve onu katiplik görevine atamıştı. Katiplik görevi devletin sekreterliği ve halifenin mührünün taşıyıcılığı vazifelerini kapsıyor ve büyük bir önem arz ediyordu. Mervan halifenin danışmanıydı. Tarihi kayıtlara göre Mervan zeki, cesur, hırslı ve hileci bir karaktere sahipti. İbn Sa'd Tabakat'ta şöyle yazıyor. İnsanlar Mervan bin Hakem'i kendisine yaklaştırdığı ve onun sözlerini dinlediği için halifeyi ayıplıyorlardı. Halk halifeye isnat edilen pek çok hususu onun emretmediğine, bu yapılanların ancak Mervan'ın şahsi görüş ve tasarrufu olduğuna inanıyorlardı. Hatta İbni Kuteybe, Halife Osman'ın Fedek'i Mervan'a ikta olarak verdiğini kaydetmektedir. Zehebi'nin ifadesine göre Mervan bin Hakem, Osman bin Affan'ın hilafeti boyunca sürekli Hazreti Ali ile sürtüşme halindeydi. Çoğu kez onunla münakaşa etmişti. Halk aynı zamanda halifenin İslam topraklarına atadığı valilerin icraatlarından da memnun değildi. Hicretin 35. yılında 3. Halife döneminde Mısır ve diğer bölgelerden yaklaşık 900 kişilik bir grup Medine'ye gelerek valilerinin icraatlarını şikayet etmişler ve bu kişilerin görevlerinden azledilmelerini istemişlerdi. Bu esnada Medine'de çeşitli problemler meydana gelmişti. Halife Hazreti Ali'ye gelerek bu karışıklığı gidermek için yardım istedi. Hazreti Ali de ona şöyle dedi. Bu karışıklığın sebebinin ne olduğunu biliyor musun? Bunlar hep Mervan bin Hakem, Said bin El-As, Abdullah bin Amir ve Muaviye sayesinde olmuştur. Sen bu kişilerin sözünü dinliyor, bizimkini dinlemiyorsun. Halife, bundan sonra sizinkini dinleyeceğim deyince Hazreti Ali, Muhacir ve Ensar'ın ileri gelenlerinden bir grupla Mısır'dan gelen heyetin yanına gidip onlarla konuştu. Halife Hazreti Ali'nin aracılığıyla Mısır, Küfe, Basra valilerini değiştireceğine dair söz verince heyetler Medine'den ayrıldılar. Hazreti Ali ise bu işe kefil olmuştu. Mısırlılar kendilerinin teklif ettiği Muhammed bin Ebu Bekir'i Mısır valiliğine tayin eden Osman'dan razı olarak Medine'den ayrıldılar.
Yeni Mısır valisi Muhammed bin Ebu Bekir'le birlikte yola çıkan heyet, yolda siyah bir kölenin hareketlerinden şüphelenerek onu durdurdular. Adam halifenin kölesi olduğunu ve Mısır valisine bir mektup gönderdiğini söyledi. Muhammed bin Ebu Bekir mektubu buldu. Mektupta heyette bulunan kişilerin ve Muhammed bin Ebu Bekir'in ve bazı kişilerin öldürülmesi yazılıydı. Ayrıca seni şikayet için bana gelen bu heyetteki kişileri hapset diyordu. Mektubu okuyan Mısırlılar topluca Medine'ye geri döndüler. Önce Hazreti Ali'nin sonra da halifenin yanına gittiler. Halifeye hitaben, sen bizim hakkımızda bunları yazdın, Allah da senin kanını helal kıldı dediler. Halife Osman mektup olayından haberi olmadığını ifade etti. Durumun ciddiyetinin farkında olan Hazreti Ali, köleyi, bindiği deveyi ve mektubu alarak halifenin evine gitti ve kölenin ve devenin kendine ait olup olmadığını sordu. Osman bana aitler dedi. O zaman Hazreti Ali mektubu sen mi yazdın deyince halife mektupla ilgim yok, hayır dedi. Hazreti Ali bu kez nasıl oluyor da senin kölen senin devenle senin hiç bilgin olmadan yola çıkıyor ve senin mührün olan mektubu taşıyor diye sordu. Halife yemin ederek olaydan haberi olmadığını söyledi. Bazı kaynaklarda geçtiğine göre mektup incelenince yazının Mervan'a ait olduğu anlaşıldı. Bu oyunu Mervan hazırlamış, halifenin ağzından bir mektup yazmıştı. Zira valilerin görevden alınmasını içine sindirememişti. O zaman Hazreti Ali ve yanındakiler halifeden Mervan'ın kendilerine teslim edilmesini istemişlerdi. Mervan o sırada halifenin evindeydi. Halife Osman bin Affansa öldürmelerinden çekindiği için Mervan'ı teslim etmedi. Bu olaylarda açık bir şekilde göstermektedir ki 3. Halife döneminde Emevilerin siyasi nüfuzu devlet içerisinde son derece artmış ve bu dönemde Hazreti Ali'nin rolü daha iyi anlaşılmıştır. Burada anlatılanlar Mervan bin Hakem'in hayatından sadece bir kesittir. Mervan'ın hayatını daha detaylı bir şekilde inceleyenler, onun icraatlarının çoğunun hilekarlığa ve yalana dayandığını açık bir şekilde göreceklerdir.
Kurumsal veya kişisel çalışmalarınız için profesyonel seslendirmeye mi ihtiyacınız var? Haber, reklam, makale, kitap, tanıtım filmi, dublaj. Seslendirilmesini istediğiniz tüm içerikler için bize ulaşabilirsiniz. Gerek bugüne kadar ürettiğimiz içerikler, gerekse farklı kurum ve kişiler için yaptığımız çalışmalarla seslendirme alanındaki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm sunuyoruz. Detaylı bilgi için 0535 468 90 14 numaralı WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.